Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gates of Olympus oynuyorum. 2000 TL'lik bir bakiyem var. Bakalım paramızı katlayabilecek miyiz? Hemen oyuna geçelim isterseniz ama oyuna geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. 600'lük bonus alacağım. 600'lük bonuslarla devam edelim. Bakalım dedemiz bize neler verecek. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Sarılar maviler abi. Güzelsin yavrum. Çarpan da geldi. Tamam, yeşiller de var. Kum saati gelir mi? Kum saati gelmedi. İki çarpanımızı da aldık. Devam ediyoruz. Yeşillerimiz geliyor. Abi biraz çarpan toplayalım be, hadi be. Tamam güzel yavrum, çok güzelsin. Kırmızılar gelsin. Tamam, kum saati abi. Lan kum saati nasıl gelmez lan? Abi kum saati be. Neyse, fena değil, fena değil. 12 çarpanımız ve 9 spinimiz var. Hadi be. Boş geçtin be. Çok boş geçtin. Çok boş geçtin. Tamam mavi abi ya. Son spin. Güzelsin. Çarpan at. Çok güzelsin. Çarpan at lütfen. Çarpan. Lütfen çarpan at bu ekrana lütfen. Dede lütfen ya. Amına koyayım seni, çarpan at be. Bak çarpan atmadı bak. Abi yapma şunları. Toplamda 370 TL verdi. Ufak da olsa bir kaybımız var. Devam edelim. Dedeyi zorlayalım bugün. Gönder gelsin o zaman. Bak ya. Aman tanrım, tamam sarılar geldi. 7 çarpanımız var. 7 çarpan aldık. 10 spin var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Lütfen. Dede. Mavi gelsin, sarı gelsin. Abi hiç mi bir şey gelmez be. Abi uzat lan bari. Yapma şunu, yapma. 3 çarpan attı.
Hadi. Tamam, 3 çarpan attı, mavi geldi. Devamı gelmiyor. Hiçbir işe yaramadı bak. Yap bir güzellik be. Dede yap bir güzellik. Hadi be. Abi uzattı. Çok güzelsin. Yüzükler geldi. Çarpanımız da var. Morlar da geldi. Kupa gelir mi? Maviler geldi. Kupa gelir mi? Kupa gelmedi. Ama uzattık arkadaşlar. 5 spinimiz daha var. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Haydi bakalım. Hadi. Abi versene bir şey. Boşuna mı uzattın amına koyayım? Lan amına koyayım senin. Hiç mi bir şey vermezsin ya o spinlerde? Yapma şunu be. Yapma be. Al baba. Al bir 600'lük daha. Maviler geldi. Sarılar gelir mi abi? Sarılar gelmedi. Yeşiller. Maviler. Çarpan. 3 çarpan ve sarılar. Güzel baba. Tamam, devam edelim lütfen. Haydi. 6 çarpan kaçtı. Boş geçiyoruz. Dede yine bugün cimri çıktı ya. Vermiyor bak, vermiyor. Amma boş geçtin dayı. At güzel bir çarpan. At güzel bir çarpan. En güzelinden bir çarpan at diyorum. 2 çarpan atıyor. Hadi abi be. Tamam, güzelsin. Çok güzelsin. Kırmızılar gelsin abi. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok, haydi.
Yeşillerimiz geliyor. Sarılar da gelir abi. Maviler de gelsin o zaman. Çarpan da at. At çarpan bana. Morlar geldi. Çarpan da at. Güzel olur. At çarpan. Yüzükler geldi. Çok güzel. Çarpan da at be. At çarpan. Kırmızılar da geldi. Çarpanımız da geldi. Çok güzelsin. Çok. Bak güzel. İyi aldık buradan. Çok iyi aldık. Money back'imizi yaptık. O yüzden sıkıntı yok. Abi taşların güzelliğine bak be. Al baba. Binlik al. Let's go. Abi hadi. Hadi lan. Evet. Abi yapma şunları ya. Lan binlik aldık amına koyayım. Hiç mi bir şey vermezsin? Hiç mi bir şey vermezsin ya? Güzel. At çarpan, çok güzelsin. Çok güzelsin. Aslanım benim bak. Güzel çarpan aldık buradan. Öyle devam ya. İyi, money back'imizi yaptık yine. Sorun yok. Rahat. Relax arkadaşlar. Güzel. Devamı gelmez. Devam. Devam abi. Gönder gelsin 10 çarpan be. Abi be. Maviler, sarılar. Sarılar. Ne gelir? Bir şey gelmez. Güzel baba, güzel. İyi aldık. 1600 TL aldık bonus oyunundan. Gayet güzel.